Oo, Boncuk Hanım sanki bir şeyler izlenmiş.
Hani yanık kedi.
Bir şeyler görülmüş sanki.
Ben seni gördüm, gördüm seni.
Hı?
Seni şerefsiz seni.
Bir şeyler görülmüş.
Ha, işin var ya.
Bir şeyler. Hı?
Ömerli Barajı'nda mı oluyor işin?
Efendim?
Sen beni mal mı sanıyorsun?
Ben seni TikTok'tan engelleyeceğim.
Engelle de göreyim bir kere.
Sen beni nereden takip ediyorsun?
Engelle de göreyim. Engelle de göreyim.
He, anam bilen beni takip ediyor be. He?
Seni Allah bana dek getiriyor hemen.
Ne yaptın?
Ha, utanmıyorsun ha ya.
Ne için?
Hangi aydayız?
Kur'an çarpsın ağzıma bir şey sürdüysem.
Koca koca etleri yedin, yedin de geldin.
Kur'an çarpsın ağzıma bir şey. O senin dediğinden bir tek söz. Aha bak gel.
Ha böyle böyle.
Bak. He?
Kötü sakızı gel gel kok üfürü.
Vallahi billahi aha yemin ediyorum sana.
O koca koca etler de az boğazından geçti. Ben çorbayı yerken bana öyle diyordun. Gittiğim evde çorba yerken.
Anneciğim at eti at eti yiyor musun sen?
Ya git ne at eti ya.
He? Biraz depineyim diye at eti yedim.
Ha. At eti yiyince sana güç mü yeter o zaman?
Ya ben sen at eti yedim biraz depineyim dedim halsiz kaldım. At eti iyi insan iyi yapıyormuş insana.
Pilavları, etleri, biberleri, domatesleri görmedin mi sanıyorsun beni?
Hı. Ya sen baya baya izledin ha.
Allah bana dok getiriveriyor.
Yo sen Ömerli olduğunu nereden biliyorsun? Sana birisi söyledi.
Hayır. Ömerli Barajı'nı ben bilmiyorum.
Hayır.
Kaç kere gittim barajı görmedim mi ben?
Hmm. Ha.
Ha, ben gidelim deyince benzin şuna da yakıyor.
Hmm.
Şunu böyle yapıyor.
Hmm.
Bunu böyle yapıyor.
Hmm. Sana hiçbir şey demiyorum. Getirmedim mi be seni de? He? Ne?
Ay kıkımında çapırı dokumunda. Sen dün en bu akşam gittin, bu akşam gittin. Ben insan değil miyim? Bu iki dört çam diyor gözle gözle.
Kız
Yıkacağım adam az. Bulaşıyor at şey, onu topla hadi.
kız sen dün akşam Rahmilere gittin.
Ya sen onu niye karıştırıyorsun ya?
Öbür <laughs> akşam halamlara gittin.
Niye karıştırıyorsun onu?
Ne demek ya?
Allah Allah. Niye karıştırıyorsun?
Benim mi getirmem lazım?
Niye karıştırıyorsun bunları?
Oğlun, o da oğlun değil mi? O da getir diye.
Bir seneyi geçti daha ben halana gitmiyorum.
E tamam.
Bir sene, iki seneyi geçti.
2 gündür gezmedin mi sen üst üste?
Ha.
Ha. Bak ben mi gezince şey oldu, kötü oldu?
Sen her gün geziyorsun, her gün senede bir kere, iki senede bir kere etme.
He?
Allah'ın günü.
Bu mu göze battı? Yediğim at eti at at.
At eti.
Atın kıçıydı.
700 lira etin kilosu diyor. Ben kaburgalı et deyince şu fiyat diyor.
Kimi?
Kendin böyle böyle tavaya döşeyip de yerken o boğazından nasıl geçti utanmaz. Ben daha kaç gündür hiç et müt bir yerden alıp da yemedim. Gittiğim yerde yediğim de belliydi, geldiğim de belli. Sen bana yediklerin boğazında geçmedi diyor.
Anne aha bu yayındakiler söylesin. Sana geçen almadım. Daha bir hafta 10 gün olmadı be. Alıp da et getirmedin mi sen?
Sen, hayır, onun için demiyor.
He?
Sen diyorsun ki gidiyorsun yerde boğazından nasıl geçti?
Ne için?
Senin kolun gibi et de nasıl geçti boğazından?
He. Kız sen at eti yiyor musun?
Atetaya. O yalancı, yalan, vallahi yalan.
Ateteyim.
Ya insan bak bir şey söyleyeyim mi sana?
Çıkart üstün başını.
Bak bak bir şey söyle.
Çıkart yığ depoyu buraya.
Bir şey söyle.
Gez gez amıyalık kedi gibi. Çıkart yığ buraya.
Bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Bir saniye konuşmama izin ver. Ben olsa bak.
İşin var diye senin.
Hayır bir ben olsam ben, evet gittim.
İşin var diye.
Ballıca'da işim vardı. Arsa baktım.
Bağlıca'da.
Bungalov ev yapacağız.
Ne yapacağım?
Bungalov ev. Bungalov ev yapacağım. Bungalov. Ev yapacağım.
Ben koyun durarken bungalov evinden benim burada ne var?
Bir şey söyleyeceğim bir dakika.
Ha.
Ben şimdi mesela Ela gidip bir yerde yemek yiyor. Vallahi ben gurur duyuyorum. Sen beni kıskandın mı şu anda?
Gurur duyuyorum ben.
He? İki yediğim yemek.
Ama senin bir gün değil, 5 gün değil, 10 gün değil. Ana.
Sana kim izletti bunu ya? Ben gizli saklı senden yaparken kim izletti dayı bunu?
Ha.
He?
Bugün bir yere kaçarsan ben sana burnundan getireyim dedim mi? Dedim.
Ha dedin.
Sen de gitme tamam bugün buradasın dedim mi? Dedim.
Dedin.
Ne diye yalan söylüyorsun bana? Ben aha filanca yerde işim var. Bir dakika arabayı alayım geliyor.
Hı?
Lan bir saat değil, 2 saat değil, 5 saat. Kaçta çıktın bu evden sen?
Kız mıyım ben?
Kaçta çıktın?
Ben dul karı mıyım ben?
11, 11, 11. Kaç saat olmuş?
Dul karı mıyım ben?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 saat.
Hı. 20 saat olmuş ha. Hı. Ha.
10 saat yoksun bu.
Dul karı mıyım ben?
Dul karısın. Dul adamsın, dul karı değilsen de.
He?
Ha.
Dul karı mıyım ben?
Dul karısın.
Peki dul karı...
Dul karıyla mı gezemez? Dul karıyla gezer her zaman gezer dul karı.
Hayır. Dul karı gezer. Bir şey söyleyeceğim. Gezer de benim anlatmak istediğim şu.
Gezen ya budunaymış ya burasınaymış.
Anneciğim ben gidip bir karı olup da bir şey mi yaptım?
Ya buduna ya burasına.
Ben erkek adamım, gider gezer dolaşırım. Ben kadın kısmı korkar kendi.
Erkek geziyor da karı niye gezemiyor la?
Kadın kısmı korkar tek başına gezmekten.
Niye gezemiyor karı?
Ya gezer tabii gezer.
Karı vardı ki böyle erkek gibidir. Karı varsa böyle hoşaf gibiyse 80'i düşer peşine.
Ya
Kötüsü de düşer, iyisi de düşer.
ben onu demek istemiyorum sana. Ben şimdi sen beni böyle takip ediyorsun ya. Kız mıyım ben, kadın mıyım diyorum.
Benim gözümde öyle.
Nasıl öyle ya?
Küçük.
Erkeğim ben bak.
Vallahi o bağırsan kopartıp bana harçlatı köpeklere atarım. Ha. Atarım o köpeklere.
Anne.
Ha.
Bak gittiğime pişman ettin. Tamam mı?
Ben dedim sana gideceğim diye.
Sana hiçbir şey demiyorum anne.
Bir gün geçti aradan, bir gün, bir gün, bir gün.
İnsan be gurur de. İnsan be gurur de. Ah oğlum yediğin
Hadi ben seni bugün gezmeye götüreyim, bir yere götüreyim diyecek değilken sen hiç bak böyle.
etleri Allah ya yediğin etler ne güzel etlermiş. Afiyet olsun diyeceğin yerde bak. Sen var ya. Ya bu yayındakiler anlatıyor. Senin annen diyor ki bak böyle böyle Murat
Yayındakine hiç anlatmaz öyle bir şey.
Yazıklar.
Sen boyuna geziyorsun, ananı mapus gibi tutuyorsun, demeyenin dili düşsün.
Yazıklar olsun. Kız bir şey soracağım. 2 gündür gezmedin mi üst üste? Niye bana böyle yapıyorsun? Murat'la gezmedin mi?
Murat'la gezme hakkı senin de gezme lazım.
Suzuki Vitara'yla gezmedin mi?
Aa, Murat kötü değil.
Aa.
Aile toplantı görüşmesine gittik biz. Onu mu şey yapıyorsun sen?
İnanamıyorum sana ya.
Aile toplantısı o. Aile oturması.
İnanamıyorum. İnanamıyorum sana. Sen nereye gitmek istiyorsun? He? O göle mi gitmek? Yüzecek mi? Bak donum ıslak. Bak girdim göle girdim bak.
Ben hava aldırttır deyince millet su içiyor. Terbiyesiz de domralı ayaklarında abdest yok namaz yok. Ne geziyorsun suyun içinde? He? Bir de millet su içiyor. Terbiyesizler. Şu adamlar seninle giden adamları bir görsen vallahi kepaz edeceksin ha bu sopayla. Kepaz edeceksin o adamlar. Siz bunu ne diye bu al gidip al gidip döküyorsunuz? Senin evde yaşlı anan var, şeyin var.
Lan inadıma cumartesi pazarda gidiyorum lan.
Git. Git.
İnadına gideceğim.
Git.
Sana inadına gideceğim.
Kime yapıyorsun kime?
Bak göreceksin. Bak göreceksin.
Defter, defter bu kadar.
Bak göreceksin.
Defter kova diyecek.
Sen ya ben seni de gezdiriyorum ama gezdiklerim senin böyle hemen bu tarafına geçiyor.
Kova kova. Kalan da şu kolumda sancılıyor. Nereye?
Çünkü niye?
Lan bir mantardan beri sen beni nereye götürdün?
Niye?
Bir de bir markete gittik. Carrefour, Akbar şeye neydi onun adı? Apostan'a. Nereye gittik?
Ampistan ne ya? Ampistan ne anne?
Oraya gittik. Bir de nereye götürdün sen beni?
Ampistan ne anne?
Allah Allah, Allah Allah. Orada yine benim dediğim yere götürmedin, başka yere götürdün.
Kız oradaki de aynı, oradaki de o da Ampistan, bu da Ampistan.
Değil, değil. O başka. Ora başka.
Oranın şeyle buranın şey aynı değil mi?
Değil diyor Süleyman Murat.
He? He, Murat değil mi?
Ha.
Mesela Murat'ın kıymetini getirsin seni. Neyse. Hayırlı akşamlar. Ben aldım.
Kıymetli beni 16 sene gezdirdi, 16 sene.
Aldım. Aldım yükümü aldım.
16 sene gezdirdi beni.
Aldım yükümü.
Sen boyuna gezdin. 16 sene.
Aldım yükümü.
Daha ben senin yanına 2 sene, 2 sene, 2 sene.
Aldım yükümü. Yükümü aldım ben tamam. Tamam.
Vallahi istesin ne yahu sana.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Güzel güzel laflar soktun. Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Üstümdekini çıkart.
Hadi.
Yerlere müylere oturmuşsun. Git.
Hadi canım.
Git.
Hadi.
Defol.
Görüşürüz. Dikkat et kendine. Defol ha.
Suya girmişler bir yolda. Suya.
Kız ne suyu bu kış gününde deli miyim ben ya?
Baraja girdim diyor.
Kız şaka diyorum ya, ne barajına girilecek?
Millet su içiyor. Barajın kıyısında ne geziyorsunuz? Pislik ne yatarsınız bir şey yaparsınız.
Lan niye atanın pislik?
Aklınız yok, fikriniz yok. İçer misiniz, sıçar mısınız?
Allah'ım ya Rabbim ya.